Üst kattan sızan su komşuları birbirine düşürdü efendim. Şikayet edilen baba oğul ellerinde İngiliz anahtarı ve bıçakla alt kattaki marketi işleten baba oğulun kapısına dayandı. Çıkan kavgada ise marketçi baba oğul bıçaklandı. Markette yaşanan o dehşet anlarında güvenlik kameraları da kayıttaydı.
Evinizden iş yerimize su sızıyor diye yakınan marketçinin iş yerini bastılar. Çıkan kavgada işletmeci baba oğul bıçaklandı. Alaca'daki Zile Caddesi'nde market işleten Eyvaz ailesi, üst komşuları Bolat ailesinin dairesinden iş yerlerine su sızdığını söyleyip tamir edilmesini isteyince araları açıldı. Komşularının yakınmalarına içerleyen Hacı Ali Bolat ve Seyit Bolat ellerinde İngiliz anahtarı ve bıçakla marketi bastı. Çıkan arbedede Erol Eyvaz ve oğlu Kamil Eyvaz bıçaklanarak yaralandı. O sırada markette bulunan kadınlar büyük panik yaşadı. Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Erol Eyvaz'ın durumunun ağır olduğu açıklandı. Polis olay yerinden kaçan Hacı Ali Bolat ve oğlu Seyit Bolat'ı kısa sürede bulup gözaltına aldı.